Bolu'nun Mudurnu ilçesinde 70 yılı aşkın süredir ilçede fotoğrafçılık yapan 100 yaşındaki Abdullah Çetin hayatını kaybetti. İhlas Haber Ajansı muhabiri İlhami Çetin'in babası olan Abdullah Çetin, tedavi gördüğü hastanede dün akşam saatlerinde yaşamını yitirdi. Çetin'in cenazesi, öğle namazını müteakip Mudurnu ilçesi Beşkavaklar Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Beşkavaklar Mezarlığı'na defnedildi. Dualarla son yolculuğuna uğurlanan Çetin'i sevenleri yalnız bırakmadı. Yoğun katılımın olduğu cenaze törenine Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Bolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mert Minisker ve çok sayıda seveni katılım sağladı. Düzce TV ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve sevenlerine başsağlığı dileriz.
Küllü nefsin zâigatül mevt. Bütün canlılar, nefes alanlar ölümü tadacaktır diyor. Hani burada ayet-i kerimede yine bir incelik var. Farklı olaraktan ölecek demiyor. Tadmaktan bahsediyor. Zâiga. Tatmak bir şeyin lezzetini almaktır Arapça. Bu ölümü tadacaksınız derken bizleri ölüme özendiriyor. İşte Mevlana hepimizin örnek aldığı ölümü vuslat, kavuşma anı olaraktan belirlemiş. İşte Hacı Abdullah öldü demesi çok kolay. Ama dün İlhami abi dün akşam beni aradığında hani bir tabir vardır, şairin tabiriyle söyleyelim onu yine. Hacı Abdullah öldü dediler. Sanki koskoca bir çınarı tutup kökünden devirdiler diyor. Yani ölmek, öldü demek çok kolaydır ama şu yüzyıla neler sığdırdı bu adam. İyisiyle kötüsüyle hepimizde bir hayat, bir komşuluk. İşte ben 15 yıldır bu camide görev yapıyorum, bu mahalledeyim. 15 yıldır her bayram elimden geldiği kadar gitmeye çalıştım. Sadece pandemide uzak durduk, biraz koptuk öyle söyleyelim. Onun haricinde onun duasını almaya çalıştık. Sevinirdi. İşte oradan başlayaraktan benim bile komşuluk hakkım vardır onun üzerinde, onun benim üzerimde mutlaka vardır. Hepimizde olan bir irtibatı olan, işte evin önünde de söyledim ya, fazla uzatmayacağım. O kimlik çıkartırken yapıştırdığımız fotoğrafların çoğunda Abdullah Dede'nin emeği vardır. Evlenirken nüfus, evlenme cüzdanına yapıştırdığımız fotoğraflarda mutlaka resimci Abdullah'ın bir şeysi vardır. İlerde emeği vardır. Şimdi 100 yıllık asırlık çınarımıza dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Yüce Mevlam helalliğinizi kabul eylesin. Merhum Abdullah dedemize de gani gani rahmet eylesin. Varsa dünyada yapmış olduğu hatalarını, seyyiatlarını hasenata tebdil ve tahvil eylesin. Cenaze namazı rükû ve secdesi olmayan. İmamla beraber iftitah tekbirini alacağız. Biraz öne geliver. Daha sonra imam ikinci tekbiri alacak. Sizler de içinizden tekbiri almayı ihmal etmeyin lütfen. Sessizce tekbirinizi aldıktan sonra Allahumma salli, Allahumma barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbiri imamla beraber aldık. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
1, 2, 3.